Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zaman sonra. Yani bir yıl oldu ya. Bir yıldır Murder Mystery'de, Roblox'ta Murder Mystery oynamıyoruz. Arkadaşlar şu anda bilgisayardan oynadığım için bir yeni hesap açtım. Ee, ondan sonra şöyle e, kendi şeyimdeki silahları falan e, buraya geldim. Run falan var. Run Space falan, klasik. Ne oldum hiç bilmiyorum. E, şansım var böyle böyle. Şunu da yukarıya çekelim. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız çok mutlu olu- olurum ve innocent olmuşum. Innocent olmuşum. Ve uzun zaman sonra oynamak cidden çok garip geliyor. Nasıldı? Oyunları, oyunun fiziği nasıldı? Öyle şeyleri sanki bir tık unuttum da bu trambolin zıplamıyor muydu? Yani değişik şeyler değişik geliyor bana. Bayağı uzun zamandır. Abi katil önümde. E sen öyle öleceksin abi, biliyorum da. Lan dur, gitmedim. Bu kadar. G G. G G. Kazandık, güzel. Güzel oyundu arkadaşlar. Aynen sevdik. Bu arada yazamıyor muyum ben şuraya? E şurada çıkıyor da. Ben direkt Biolab seçiyorum abim. Biolab benim oynadığım en sevdiğim haritalardan birisiydi cidden. Biolab. Neden? Ee, en büyük haritalardan birisiydi hatta. E, kaçıncıydı hiç hatırlamıyorum. Şey, hotel. E, ondan sonra Millbase, bir de işte bunu seviyorum. E, Biolab'ı seviyordum. Burada bir tane adam kılıç, kılıç atmış. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, Roblox videoları gelmeye devam edecek bu iki üç gün içerisinde. Onun dışında daha başka bir şey yok. Aynen. Hadi bakalım turumuza başlayalım. İnşallah murder olabilirim ya da şerif veya şey hero olabilirim. Şerif ölünce hani silah düşüyor. Ondan sonra bu arada inventörüm şöyle. Tekrar göstereyim. Rune Space, Rainbow, Harder, Nether var. Bu çok güzel cidden. Nether bayağı. Bu arada şey ee, arkadaşlar e, Yağız'la bir tane Minecraft serisine başlamak istiyoruz. Başlayacağım. Kendisi kankalarımdan olur. Innocent, okay. You murder şansım yüzde sekiz buçuk bin sekiz yüz seksen sekiz, okey. Sekiz buçuk bin sekiz yüz seksen sekiz cidden kötü bir sayım.
Evet. Aslında güzel bir sayı ama işte neyse. Yani hala yani geçenlerde oynamıştım. Zaten şu Roblox'u bir indirdim. Bayağıdır oynuyorum. Bu arada arkadaşlar e, aşağıdaki linkten Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bir de diğer kanalıma gelirsiniz. Mutlu edersiniz beni. Yani abone olursunuz. Çok mutlu ol- olurum. Bu arada elli aboneye ulaştık ve bu elli abone içerisinde bana destek olanlara çok teşekkür ederim. Şimdi altınlarımızı topluyoruz. Bir de şey e, diğer hesabımda arkadaşlar e, toplam e, şey falan yatırmıştım. Robux falan yatırmıştım. Bak hala hatırlıyorum, camdan atlıyorum. E, Robux falan yatırmıştım abi işte. E, ondan sonra e, orada yüz kırk beş seviyeydim. yüz kırk beş seviye. Aga be. Burada şu anda altı seviyeyim. Tekrardan aynı yerlere gelmek istiyorum. Yani oradaki şifreyi unuttuğum için buraya yeni hesap açtım. Bugün bir baktım o hesap gitmiş. Ondan sonra şifreyi buldum ya. Kolay bir şeymiş ha. Yani abi kesin bu murder. Ya abi kılıcın geldiğini görüyorum ben ama ölüyorum ya. Üf! Çok sinirlendim. Bu arada şu powerlarımdan hiçbir şey yok. Çok üzülüyorum. Efektim de yok. Emotes de yok. Radio neyse. Şu Snowman'a bari name ne olsun? Cardan Cadam. Yok. Ne olabilir? E, Cardan Cadam olsun mu? Yok olmasın. E, ne olabilir? E, küp. Küp adam. Yok. Kar küpü. Kar küpü aynen kar küpü. Yok. Kar küresi mi? Kop, kar küplü küresi yok. Kar kü-, küpü. Şöyle kar kar küpü. Kar küpü. Kar küpü. Yok ne o kar küpü? Kar ismi küpü şey. E, confirm aga. Confirm diyorum. Ve hala gelmiyor. Kar küpü. Neredesin kar küpü? Neyse. E, bitti mi? Yok bitmemiş. Bakalım neler yapıyorlar. Fails göz yor yor zor zor. Ee, burada iki bıçak tutuyor e. Yerini biliyor. Ya şunların koşmalarına baksanıza. <laughs> Neyse. O bu şerif güzel arkadan dolaşmayı mı deniyor? Yok.
Bu imp. Tamam, bu imp. Impostor. Ve G G. G G. Okey. Tamam, ikinci oyunda winimizi aldık ama winimizi alamadık diye bir şey söyleyebiliriz. Neden? Çünkü öldük. Ama yine de masumlar kazandım. O hero'ymuş. Şey ölmüş. Tahmin ettiğim gibi. İnşallah bir imposter veya şey olurum işte. İşte şey aynen. Ee, workplace olsun aynen. Ee, inşallah şerif olurum. İkisinden birisi olsun. Yeter bana. Hop. Şurada. Abi şu olsun, şu olsun. Yanlışlıkla onu seçerim falan. Tamam. Ee, workplace. Yani bu haritayı da seviyorum. Ama birazcık değişik geliyor bana. Birazcık da küçük. Yani küçük haritalar. Büyük mapler. Hadi bakalım, inşallah imposter verir de. Imposter diyorum. Bir Among Us oynadım geçen, imposter diyorum. Murder vermedim. Murder vermedim. Bir de şuradan emo testi. Şey, şu oturma ne kadarmış? sekiz yüz. Ben sekiz yüze bunu almak istiyorum cidden. Ama ilk önce bir tane kutu açacağım. bin sekiz yüz olduğunda onu alacağım. Abi ya, bu kadar da belli etme ya. Yani senin... Yes, I can. Down in, in down. Neyse. Bakıyoruz. Of. Hop. Bakıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Sen Allah. Yok, bu da değil, tamam. Aa, burada. Bana gelse ya şey ne, Şerif nerede? Şerif yok herhalde. Şerif'i bulamadım. Şuraya kaçacağım. Ya sen niye benim peşimden? Aa, buradan geliyormuş. <gasps> Çok korktum. Tamam. Kaçtı. Ee, ben değilim. Ee, bir anda karşıma çıkmasın. Üzülürüm sonra. Burada geliyor. Şuraya gidiyorum. Ve şöyle dönüyorum. Veya hiç dönmeyeceğim. Hiç riske atmak istemiyorum cidden. Ay, şu anda korkuyorum. Kitchen'a gideceğim. Kitchen, kitchen, kitchen. Abi. Her şey bana bağlı. Her şey bana bağlı. Allah! Her şey bana bağlı. Her şey bana bağlı. Her şey bana bağlı. Tamam, kaçmak gerekiyor. Hop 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 hop.
Puh. Easy. Uhu! Let's go. Come on. Come on abi. Tamam. Güzel. Hero olarak çok güzel bir şekilde. Bakın. Rego Mortis V S. Uhu, Hero Rainbow silahımla G G. İşte budur be. Huh. Güzel. Come on. Ee, ne olsun? House olsun. Neden olursa olsun küçük haritalar. İnşallah murder olurum. Murder olmak istiyorum cidden. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemem gerekiyor ki e, haftada en az üç video atmayı düşünüyorum. Haftada en az üç video. Huh. Yani deneyeceğim. Belki iki haftada bir de yayın açabilirim. Öyle şey plan... Hayır ya, planlıyorum. Bu ne ya? Arap mıdır nedir bu? Kesin bu impostor ha. Ama impostor da aslında murder'dan daha güzel söyleniyor, biliyor musunuz? Yani bir anda önüme birisi çıkıp murder olduğunu kanıtlıyor. Ve şu anda arkadaşlar internetim o kadar kötüdür ki bir anda internet kötüleşti cidden. Neyse devam ediyoruz. Şuradan geçelim. Merhaba. <laughs> Umursamıyorum. Şuraya aslında yok abi, bunlardan birisi impostor olsa keser. Aynen. Yani combo yapabilir sonuçta. Ben kalabalıkta takılayım bence. Mantıklı değil mi? Ve hop. Ay. Ay ne oldu? Heh. Burada herkes havada kalmış. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası? Daha demin evdeydim. Gizli odanın bir, de, bir tane gizli yeri var arkadaşlar. Şu televizyonumuzun için. Televizyonun içine girebiliyoruz. Burası bir televizyon değil mi? <laughs> Televizyonun içi mi oluyor arkadaşlar? Bence olmuştur. Buradaki kurtulmuş. Buradaki hala buradaki. Burada duruyor. Şurada biri var. Oradaki murder olma ihtimali var. G G. <laughs> yüz elmas vermiş. Ve şu anda o A F K kalan adam eğer olursa boş yere. Evet. Boş yere. Burada sanki burada bir çalışma masası var. Ondan sonra burada hiç altın yok mu ya? Cidden mi? otuz bir altın. Çok güzel bir sayı. otuz bir. Tamam. Tamam, çok güzel. Huh. Mercek. <laughs> Tamam. Devam ediyoruz. Uy! Altın deposu da keşke yüze kadar toplayabilsek ha şunları. Kim? Murder. Ha, yanlışlıkla birisine sıkmış, anladım. Kim peki şu anda? Murder. Büyük ihtimalle o kırmızılı. Kırmızılı mı? Anlamadım da. Bu sadece kartopu atıyor. Burada birisi ölmüş. Çok güzel. Ee, şuraya bakıyorum. Oraya. Ne oldu ya? Ben anlamadım. Harbi diyorum, ben anlamadım. Kafam karıştı biraz. Neyse. Son iki turumuz arkadaşlar şu anda. Evet. Murder olmak istiyorum ama olamıyorum maalesef. Neyse. Çok da sorun değil. Ee, tamam. Şu anda masamın altındaki bir tane küçük tabureyle oynuyorum. Ayağımı oraya koymaya çalışıyorum. Neyse. Direkt Milbase abi. Direkt Milbase. Direkt veya yok ya. Daha küçük harita olsun, Mansion iki. Ma aslında house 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 diyeceğim. Okey. House oldum. İnşallah. İnşallah. Murder olurum da. Püf, yine yangınlar, yine ben. Neyse. İnşallah murder olurum. Hayır ya. Hayır ya. İşte bunu yapmışsın ya. Bunu yapmışsın. <sighs> Aga ya. Neyse. Keşke kapılardan da geçebilsek. Merhaba donuk kız. Ben burada saklanıyorum, haberin olsun veya haberin olmasın, ben gidiyorum buradan. Hop. Ya benim şu oturma şeyim olsaydım, ee, şu emotisim. Hatta bir dans edelim ya. Dın dın dın. Yok ya, bu dans değil. Dın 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 dın. Ya yemin ederim Frank'in mağara adamı Frank'in, D J Frank'in şarkısını bozdun ya. Dın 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 dın. Böyle ses çıkartmıyor mu ya? Böyle ses çıkartmıyor mu? Doğru, böyle ses çıkartıyor. Impostor.
Abi imposter oraya sıkışmış. What? Allah kahretmesin mi ya? Imposter burada arkadaşlar. Allah. Allah. Arkadaşlar imposter burada. Help me very much. Ne alakaysa. Sola bak. Ben geliyorum. Eğer bir saniye takılırsam geçmiş olsun bana. Hop. Şöyle. Tamam. Run. <laughs> Allah! Abi çok korkunç. Neyse. Buradan geliyor. Bahçeye kaçıyorum. Aynen, çok güzel bir ses işte. Ben birazcık sessiz kalmadım mı? Bu arada birazcık sessizliğe boğulduk. Boğuldum. Mus. Abi şu anda korkuyorum. Cidden korkudan tir tir titriyorum. G G. Okey. Come on. Come on G G. Okey. Kazandık arkadaşlar. Son turumuz ve Şerif ölmüş. The Falcon mu? En iyisi Miguel say Blue, blue, blue. Eee Factory olsun ya. Factory, Factory. Huh, tamam, uzun zamandır burayı oynamamıştım, evet. Office ikiyi de oynamadım aslında ama ya bilemiyorum ki. Factory'nin şeyi var, bahçesi var. İçerisi var, içerisi var zaten. Aynen, içerisi her zaman yoktu. Neyse, o kadar da boş yapmayalım. Hadi bakalım son oyunumu. Yes be! Yes be! Abi çok iyi oynayacağım ben. Ben size söz veriyorum, çok iyi oynayacağım.
Söz veriyorum çok iyi oynayacağım. Söz veriyorum çok iyi oynayacağım. Hadi bakalım ne yapabilirim ki? Oh. Hop. Ay. Hayır, ne oluyor? Evet, ne oluyor şu anda? Bug'a girdim. Ee, şunu your emotes kapat. Kapat şunu. Tamam. Hayır. Hadi alırım. Aldım. Hop. Şuradan adamları bulmaya çalışacağım. Hop. Seni de alayım. Tamam, çok güzel şu anda. Arkadaşlar şu anda kazanma ihtimalimiz bayağı yüksektir. Hop, seni de alayım. Ve seni de alayım. Seni alırım. Ve hop. Seni hop. Geri kalanımız nerede? Hop, şuradan. Sakin çıkmalıyız. Tamam. Hop. Şuradan. Hop. Ya elli iki saniye. Aşağı bakacağım. Ve son kişi ve victory'mizi alıyoruz. İşte bu be. İşte bu. Arkadaşlar. Bir kere hero oldum. Dört kere innocent oldum. Ve bir kere de murder olup herkesi katlettim cidden. Çok mükemmel bir maçtı. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.